Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden, TikTok üzerinden, YouTube üzerinden, Telegram üzerinden nasıl kendi takipçilerimi rahat bir şekilde yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu site sayesinde gerçekten de artık milyon takipçilere ulaşabiliyorsunuz. Gerçekten de söylüyorum bunu arkadaşlar. Ve tabii ki de eğer ücretsiz istiyorsanız kesinlikle kanalıma abone oluyorsunuz ve Telegram grubuma geliyorsunuz arkadaşlar. E hemen dilerseniz videomuza da geçelim. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok falan yok, kısa söylemesi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada site linki kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra arkadaşlar burada herhangi bir hesabınız yoksa, bu siteyi ilk kez görüyorsanız hemen deneyle tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre şifre belirleyerek ben robot değilimi seçerek arkadaşlar ben kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Tabii ki de burada kullanıcı adınızı arkadaşlar klavye düz şekilde girin. U harfi, Ç harfi gibi şeyler girmenize gerek yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle giriş yapa tıklıyoruz. Kayıt olduğunuz zaman tıkladıktan sonra buradan da girişinizi yapabilirsiniz. E ben hemen buradan girişimi yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle görmüş olduğunuz gibi burada hesap statüsü arkadaşlar altın ve harcanan bakiye on üç bin üç yüz on yedi T L harcama yaptım arkadaşlar ve şu anki bakiyem bin iki yüz doksan bir T L bakiyem şu anda var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle gençler görmüş olduğunuz gibi ilk öncelikle kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada Instagram takipçi Türk var. Instagram takipçi Türk garantili var. Instagram takipçi yabancı var ve Instagram takipçi yabancı garantili var arkadaşlar. Bizler ilk öncelikle bunları yapabilmemiz için bedel üstümüzde var arkadaşlar. Bu bedeli ödememiz gerekiyor. Bakiye ekle bölümüne basıyoruz. Bastıktan sonra burada kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, Papara ile kripto ödeme ve Pertfi Money U S D, Pertfi Money Euro alarak Payeer ile yapabiliyorsunuz ödemelerinizi arkadaşlar. Burada ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gençler ben bir hesaba takipçi atmak istiyorum mesela şurada. Hemen şöyle arkadaşlar ben bu hesaba mesela takipçileri atmak istiyorum. üç noktaya basıyorum. Bastıktan sonra profil U R L'sini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorum. Geldikten sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi düşmeyen takipçiler onlar istiyor. Hemen Instagram takipçi yabancı garantiliye basıyoruz. Bastıktan sonra burada otuz günlük, doksan günlük, üç yüz altmış beş günlük, altmış günlük arkadaşlar. Tekrardan otuz gün ve doksan dokuz gün, üç yüz altmış beş gün arkadaşlar. Bizler üç yüz altmış beş gün en ucuzu olan altı onu seçiyoruz arkadaşlar. Yani bin takipçi arkadaşlar yedi T L diyelim. Link bölümüne tabii ki de kullanıcı adı biliyorsanız kullanıcı adını yapıştırıyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız da linki yapıştırabilirsiniz gençler. Ben burada mesela ona bir beş yüz takipçi atmak istiyorum. Şöyle beş yüz yazıyorum. üç T L arkadaşlar. Yani bayağı ucuz. Yani sizler on T L ile kendi takipçilerinizi rahat bir şekilde yükseltebiliyorsunuz. Sipariş vere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın onun takipçisi şu anda bin yüz sekiz arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Siparişiniz alındı görmüş olduğunuz gibi ve siparişlerin bölümünde kendi siparişlerinizi de kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda siparişimiz bekleniyor. Ve ondan sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi bakiyem de gitti ve üstte de harcanan bakiye yükseldi. on üç bin üç yüz yirmi bir T L oldu arkadaşlar.
Ve burada WhatsApp butonu var. Burada WhatsApp butonuna basarak müşteri hizmetlerine kesinlikle ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir sorunla karşılaştığınızda kesinlikle müşteri hizmetleri sizlere yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve üç çizgiye bastıktan sonra burada destek merkezi de var arkadaşlar. Aynı şekilde siparişinizi belirleyerek burada destek merkezine de ulaşabilirsiniz. Ondan sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi burada yeni sipariş, fiyat listesi, bakiye ekle siparişlerim, destek merkezi, toplu sipariş, servis güncellemeleri, otomatik siparişlerim, telafi siparişlerim, süreli siparişlerim, panel kirala, satış ortağı. Şimdi bizler diyeceğiz ki sizler şimdi diyorsunuz ki abi benim param var bankam yok, bankam var param yok. Yani bu siteyi hiçbir şekilde kullanamıyorum diyorsunuz. Sipariş ortağına basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada ANABAYİNİZ sizlere bir link bırakmış. Bu linki paylaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız para ekledikçe, herhangi birisi para ekledikçe sizlere yüzde beş komisyon oranı geliyor ve minimum on lira olduğu zaman siteye aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun gençler. Yani ANABAYİNİZ her bir şekilde sizlere yardımcı oluyor arkadaşlar. Fiyat listesi bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada arkadaşlar işte güncellemeler bulmakta görmüş olduğunuz gibi burayı da kendinize ayrıyetten kontrol edebilirsiniz gençler. Ben şöyle Instagram'a geçelim mi? Tabii ki de geçelim arkadaşlar. Çünkü gelmeye başlamışlar. Onlar hızlı bir şekilde geliyor. bin yüz sekiz takipçimiz var. Yeniliyorum arkadaşlar. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi bin yüz elli altı takipçimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçiler şu anda gitmeye başladı ve gerçekten de bu videoyu izledikten sonra gidip bu hesaba bakabilirsiniz arkadaşlar. beş yüz takipçisi gitmiş olacaktır. bin altı yüz bin yedi yüz takipçi küsürü olacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun gençler. Yani site böyle bir şekilde çalışıyor ve anlık olarak çalışıyor arkadaşlar. E bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.